Minişler Çiçek bölüm 1. Ama devam gelmeyecek. Ama yine de bir demeye alıştım her neyse. Çık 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 çık. Ha, şu pencereden bakayım. Vay, hava güzelmiş. Hemen anneme sorup dışarıya çıkabilir miyiz diyeyim lazım. Çık.
Yalan konuşacağız, yılan konuşmak ne olur ama. Ne oluyor? Kadın.
Dışarıya gidebilir miyiz? Hava çok güzel de. Tamam, gidebilirsiniz. Ben de dışarıya bakıyordum. Hava güzel. Tamam, teşekkürler anne. Çık çık çık. Ay. Burada niye ne var? Biz niye bu pembe evde yaşıyoruz? Çık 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 çık. Ay kardeşlerim gelin, dışarıya izin verdi. Geliyoruz, geliyoruz. Ay geldik, geldik, geldik. Geldik. Ben de geldim. Ay. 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 Çık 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 çık. Geldim. Evet. Ay dışarısı ne kadar da güzelmiş. Bir koku aldım sanki. Yo, çok da kokmuyor be. Çiçek kokusu ama çok da kokmuyor. Ne bu be? Beklik be. Abla bu ne? Abla. Ablam bayılmışsın bu kokudan. Yo, bayılmadım ya. Yıldız aç. Bulutlara kaptırmışım kendimi. <laughs> Bulutlara kaptırmışım. Bulutlardan şekil geliyordu da yani at şekili oluyordu bulut. Mesela kedi şekili oluyordu bulut. İşte. Bulutların şekillerine mi bakıyordun? Ona mı daldın?
Oops. Pardon, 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 pardon. <laughs> Pardon. <laughs> Kardeşlerim, siz şuraya gelin. Ben de şu şezlongda yatayım, tamam mı? Tamam abla. Ay. Ay orası değildi be, şurasıydı. Evet, burası. Biz de bulutlardan şeker verelim o zaman. Tamam, ben de azıcık şezlongda ağaçlara bakayım. Tam şurada. Şurada iki tane ağaç var. Biri pembe ağaç. Pembe ağaçlar gerçek hayatta oluyor arkadaşlar. Ondan sonra pembe ağaçlar bir meyve oluyorlardı işte o. Pembe ağaçlar yarın olduktan sonra meyve oluyordu sanırım. Bir de şurada ağaç var. Çok tatlı. Ben ağaçlara bakacağım. Ağaçlar çok şirin gözüküyor. Aslında pembe ağaçlar sanırım meyveye dönüşüyordu. Ne bileyim biz ya. Ben de çiçek kokusunu duydum ya. Ah, şurada bir çiçek var. Neyse ya, aman. Bu sihirli çiçek falan mı ya? Hiç arı falan, bal falan almıyor. Sarıları da var ama hiç bal almıyor o çilekler. Ay çilek demişim. Çiçekten. Aslında bir sürü çiçek var. Diğer çiçeklerin balını alıyorlar arılar. Ama bu çiçeğin niye balını almıyorlar? Ne bileyim, ne bileyim. Üf, niye almıyorlar? Ne bileyim. Yeşilanne.com Yeşilanne.com. Acaba yeşilanne.com çok saçma. Pembeanne.com. Berfin en sevdiği renk pembe arkadaşlar. Bence pembe çok güzel bir renk. Ben pembe rengini çok seviyorum. Vış. Benim pembemin ısında var. Kuyruk derbisi. Minişler derbe yapsam. Kuyruk derbesi. Minişler derbe. Tamam, saçma. Hadi. Yatayım. Şurada sezondan.